İşte pazar gecesi biz hafta sonları sokağa çıkma yasağı vardı. Zaten işler falan durgundu bir de. Hafta sonu biz çalışmıyorduk. Pazar gecesi bizim arkadaş, pazartesi sabah arkadaş geliyor, dükkanı açıyor. Bakıyor kapıda kilit falan yok.
Hı hı.
Geldik güvenlik kameralarına falan baktık işte abi. Adam 10 saniye içinde ya. Böyle güvenlikli kilit var bizim. 10 saniye içinde hiç uğraşmadan tek seferde açıyor.
Aha.
Yani sen kendi dükkanına girer gibi.
Kendi dükkanını açar gibi.
Evet, giriyor açıyor dükkanı. Giriyor içeri, geliyor masamda oturuyor. Rahat rahat bir şekilde müşterimin burada olan bir 20'ye yakın telefonu vardı. Yani tamir yapılmış, tamir bekleyen telefonlar vardı.
Hı hı.
Onları alıyor. Geçiyor kasayı patlatıyor. Kasadaki tüm cihazları ve benim ruhsatlı silahım vardı, onu alıyor. Saatimi alıyor. Yani alıyor, kolunu sallaya sallaya çıkıp gidiyor. 100 bin arası bir zararım var. Yani maddi bir zararım var. Yani bu kadar basit olmamalı. Yani insanların evi bu kadar basit çalınmamalı.
Fatih Mali Karacaca'da numara 44'te müdürlük. 539 855 41 çift 0. 539 855 41 çift.